Ben Selenay Tuna, 22 yaşındayım. Bir yıl önce şeker diyabet ameliyatı olmuştum. Vardı, çok yüksek seviyede insülin direncim vardı.
İnsülin direnci mi?
Aileden gelen bir şeker geçmişi var. Yani ben çocukluğumdan beri kiloluydum genelde. Şeker vardı, onun dışında herhangi bir sıkıntım yoktu. Yani yaklaşık 2-2,5 yıldır düzenli ilaç kullanıyordum. İlaç kullanımına rağmen yine de yüksek olabiliyordu. Ya belli bir seviyede kontrol altına alıyordu tabii ki ama öyle bir hayat sürmek çok zor. Hayat kaliteniz çok düşüyor. Ya denedim, etkili sonuç aldım ama bir süre sonra hep aynı devam ediyor. İnsülin direncinden dolayı 10 veriyorsam 15 geri alıyordum. Hep böyle devam ediyordu. Aynı ameliyatı babam da oldu. Yok, önce ben oldum, sonrasında babam oldu. Babamın bir de tiroid sorunu vardı. O yüzden tiroidini kontrol altına almadan onu Alper Hoca ameliyat etmedi. Önce tiroid sorununu hallettik, sonrasında ameliyat oldu. Alper Hoca zaten Hataylı, ben de Hataylıyım. Oradan bir duymuşluğum vardı. Araştırdım, en iyisi olduğuna karar verdim. Evet, hayatınız çok değişiyor her anlamda. Kıyafet olsun, sosyal, herhangi bir başka aktiviteler olsun çok rahatlıyor. İnanamayacağım kadar yeni bir hayat yani, öyle diyeyim. Ben kesinlikle öneriyorum. Olsunlar, yeni bir hayata başlasınlar.